Peki Tilbe Hocam, şimdi e, bir habere gideceğim ama girmeden, gitmeden önce şunu söyleyeyim. Kaygılar artıyor dediniz. Son cümlenizden devam edeyim. Gençlerde ve ergenlerde kaygılar artıyor. Katılıyoruz. Hakeza Firuz, Firuza'nın evinde de e, genç var. Bizim evde de gençler var. Biz bunu birebir e, yaşıyoruz. E, bununla, o, o, değil mi?
Benim, benim orada bir sorum var aslında.
Hayır, sor hadi sor.
Kaygıdan ziyade Tilbe Hocam <laughs> so-, sorayım hazır yakalamışken.
Sor Firuzan, sen sor. Daha iyi benim için. Sor. Hazır yakala.
Hayır, bir, bir, bir nok-, bir
Psikolojik destek alıyoruz şu anda hep beraber ailecek. <laughs>
çocuklarla ilgili bir noktadan sonra ben kanıksama gözlemliyorum. Benim de iki tane ergenlik arifesinde kızım var. Artık sayılardan uzaklaşmaya başladılar. Yani başlangıçta sayılar yüksekti, bu bahsettiğimiz kaygı. Şimdi bir kanıksama, bir normalleştirme durumu da söz konusu. Bu kaygıyla birlikte birazcık böyle geriye itme, bu, bu duygudan uzaklaşma mıdır bu hocam?
Evet, aslında çok doğru bir şey söylediniz burada Firuzan Bey. Çünkü benim biraz önce söylediğim araştırmada Ocak ayından gelen bir araştırma. Bu demek oluyor ki aslında Eylül-Ekim civarında bu araştırma yapılmış olmalı ki Ocak'ta çıksın. Bence şu an buna baksak biraz daha kanıksamaya da hani bizler bile bunu bir şekilde hani hiç böyle demek istemiyorum ama e, yani bir sayı gibi görmeye başladığımız durumlar hepimizin olabiliyor. Çünkü gerçekten çok büyük bir bunalma e, durumundayız. E, bunu o yüzden anlayabiliyorum. E, kesinlikle bence bu dönemlerde özellikle son iki ayda biraz daha da fazla kapandığımız bu son iki ayda bunu da kesinlikle gözlemliyoruz. O yüzden size kesinlikle katılıyorum. E, şu an bir araştırma yapılsa E, tabii bu da çok olumlu bir şey değil. E, sizin dediğiniz gibi kanıksamamamız gerekiyor. Çünkü kanıksamak da belli şeyler için hareket etmemizi e, sağlayacaktır.
Evet.
E, ama
Her bir sayının bir insan olduğunu, bir can olduğunu unutmamamız gerekiyor, hatırlatmamız gerekiyor.
Tabii, tabii. Ama endişe her zaman var. Endişenin azalmış olduğunu ben düşünmüyorum. E, çünkü yani farklı düzeylerde mesela bir sekizinci ya da on ikinci sınıflara baktığımızda aslında belli zamanlarda okula da gitti geldiler e, ve sürekli bir uyarı halindeler çevrelerindeki kişiler tarafından. Aman dikkat et, bir yeri elleme, bir şey yapma, elini yıka. Hem bir uyarıları var. E, sosyalleşmek istiyorlar ama aslında istedikleri gibi de sosyalleşemiyorlar. Ya dört duvarın arasındalar, e, ya kısa bir kısa süreler dışarı çıkıyorlar. E, bunlar işte daha beraberinde öfke kontrolü olamamasını getiriyor. Aslında problemleri çok boyutlu maalesef. Çok boyutlu.